Herkese selamlar, ben Hüseyin. Bugünkü videomuzda Vampir Köylü oynuyoruz. Büyük bir ekip topladım. Hızlıca başlayalım. Bu ara Vampir Köylü'yü bilmeyenler için anlatıyorum. İki tane vampirimiz var, beş tane köylümüz var. E, vampirler geceleri köylüleri öldürüyor. Köylüler de sabahları vampirleri eleyerek, e, oylama yaparak e, öldürüyor. Şimdi hızlıca e, kağıtlarımızı dağıtalım kamera arkası ekibimizde.
Kağıtları, kağıtları dağıtalım, evet. Arkadaşımız gelsin. Şöyle.
Aa, uçtu bile. O benim kısmetim olsun.
Evet.
Ben onu istiyorum.
Arkadaşlar bir tanesi uçtu hemen.
Ben onu istiyorum.
Hava arkadaşlar hava biraz rüzgarlı, kusura bakmayın.
O benim kısmetim olsun.
Evet.
Ben niye kısmetim hep böyle oluyor?
Evet, son olarak da Kerem alsın ve herkes kartlarına baksın.
Çok güzel kısmet. Ben baktım.
Peki o zaman gözlerimizi kapatalım. Katil vampirler gözlerini açsın. Birinci vampirimiz ve ikinci vampirimiz birbirlerini tanıdılar ve vampirler öldürmek istedikleri oyuncuları seçsin ve gözlerini kapatmasın. Evet. Öldürmek istedikleri oyuncuları seçtiler ve herkes gözlerini açsın. Bu gece Hasan öldü arkadaşlar. Sadece tek bir kişi öldürebiliyorlar.
Ya Hasan'a şuraya.
Bence bu.
Hasan öldü.
Ben sesini duydum çünkü yani.
Evet arkadaşlar.
Ve
Ee, kim diye
Selim'e verelim. Selim, Selim
bak abi bak
düşünüyorlar?
hemen hemen saldırdı.
vallahi bak. Ege
Evet.
Hemen saldırdı.
Selim ve Ege, Selim ve Ege, Selim ve Ege.
Ege duymadın mı?
Hasan seni dışarı alalım, sen öldün.
Ha, işbirliği yapıyorlar bu arada. İki kişiler.
Bence Selim ve Ege.
Abi vallahi bu. Bak ben desem bunu asacaksınız, tamam mı?
Duymadım.
Ben desem bunu Ben desem bunu asacaksınız.
Hasan ne düşünüyorsun?
İlk önce bana verin.
Ben düşünmüştüm.
Ben ilk önce sana vermek istiyorum.
İlla bana oy verecekler.
Tamam. Tamam.
Selim.
Peki tahminle.
Ondan sonra da bunu asacaksınız. Bu da değilse Ege.
Selim. Ben ilk önce biriyle
Hayır.
Tamam, sen
Peki tahminini
konuştum.
değilsen e, onu
Ben
bize söyler misin?
asacağım.
Ege, Ege, Ege.
Hayır.
Tahminini bize söyle. Kim sence?
Ege yapsın. Kesinlikle Ege.
Ege mi olsun?
Ege yani sırıtıyordu başlarda, sırıttı.
Bir dakika bir düşünelim.
Ya Ege değil abi bak ben değilsem bu.
Bak çok belli oluyor.
Ayak atma sesini duyuluyor
Bir de her
Tamam,
çünkü.
zaman benimle konuşup duruyor.
o değilse seni eleyeceğiz.
Bana bana bakıyor.
Tamam.
Gıcık gıcık
Alın hadi.
Tamam hadi.
bakıyor.
Hadi.
Ki
Tamam, oylamaya geçiyoruz.
Eğer bu ara o değilse
Kime veriyorsun? Sen kime veriyorsun? Selim. Bir Selim, bir Kutsi. Kutsi iki.
Kutsi.
Kutsi üç.
Net öldü şu an.
Kutsi.
Kutsi dört.
Kutsi.
Kutsi beş ve Kutsi vampirdi.
Evet tamam, Selim vampir değil.
Ölüyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi herkes gözlerini kapatıyor. Ve tek bir vampirimiz kaldı. Gözlerini kapatsın herkes. Vampir öldürmek istediği oyuncuyu göstersin. Evet, öldürdü. Herkes gözlerini açsın ve Hüseyin öldü. Hüseyin'i buraya alalım.
Tamam Esin'in.
Hayal esele, hayal esele.
Hüseyin'i öldüler. Hüseyin ne düşünüyorsun?
Ege, Ege.
Hayır,
Hayır,
Söyleyeyim.
hayır, hayır, hayır.
hayır, Ya ben niye takım
Kesinlikle Ege.
Peki arkadaşlar.
arkadaşımı atayım ama? Ya abi Ege'nin zırhı dışına bak. Şu ize bak.
Tamam Ege, Ege.
Şu ben o o büyük ihtimalle.
Ege. Ben de kendime veriyorum. O kendime vermek
<laughs>
Oylamaya geçmedik ki. Evet, kim e, oylamaya geçelim mi?
Geçelim.
Kim diyorsun Selim?
Ege diyor.
Evet.
Kendime.
Ege.
Ben Selim diyorum. E tamam, hiçbir şey
Selim.
Ege.
değişmedi.
E, se, e, burada Ege e, kaybetti ama Ege büyük bir hata yaptı arkadaşlar. Se, e, Mehmet Akif de Selim'e vermişti. Ege kendine vermeseydi devam edebilecekti oyuna. Ege'yi buradan tebrik ediyoruz. Ha, büyük bir hata yaptığı için. <laughs> Evet ve ikinci turumuzda birazdan başlayacağız. Oyun.
Evet arkadaşlar, ikinci turumuz başlıyor. İlk önce e, kağıtlarımızı alalım tekrardan.
Kağıtlarımızı tekrar alalım. Bu sefer Kerem'le başlayalım.
Bu arada önceki, önceki eli vampirler, e, pardon köylüler kazandı. E, zaten yukarıda görüyorsunuz.
Bu sefer Kerem'le başlayalım. Ka- e, ekip arkadaşımız dağıtsın. Evet, şimdi Mehmet Akif,
Ben
Hüseyin,
Bu kez artık kısmete güvenmiyorum.
kendime ne güveniyorum?
Ege de aldı.
Gördün değil mi?
Benim kısmetim hep aynı geliyor. Nasıl bir kısmettir bu?
Ve şimdi herkes kağıtlarına baktı mı?
Ben kimin ya? Ben gördüm.
Baktık. E, bak.
Peki, herkes gözlerini kapatsın lütfen. Vampirler gözlerini açsın. Vampirler gözlerini açsın, birbirlerini tanıdılar ve vampirler öldürmek istedikleri oyuncuyu seçsin.
Vampirler beni öldürsün.
Peki, e, herkes uyusun ve uyanın. Arkadaşlar bu gece Ege öldü. Dediği gibi de oldu.
Ya şans.
Ege, düşüncelerini alabilir miyiz?
Ee, Hüseyin buldum.
Öldürün Ege öldü.
Tamam.
<laughs>
Peki.
Dur, iki katil de buldum.
Evet arkadaşlar.
İki
İki kişi.
Ben de şuraya oturuyorum. Herkesi çekiyorum yavaş yavaş.
Evet, kimden, ben kimseden şu anda şüphelenemiyorum.
Abi ben Hüseyin ve Hasan.
Ben de Hüseyin'den şüphelendim.
Ben şeyden şüphelendim şu anda.
Hayır bak.
Ben de ben de Ege'den şüphelendim.
<laughs> Aa, bu ikisi. Bu ikisi işbirliği yapıyorlar.
Hayır Hasan bak şöyle ben şundan.
İkisi. İkisi.
Aynen. Ege, e, ilk önce Kerem'i atalım.
Ay Kerem, Kerem değilse net bu.
Aynen. Ama aynen Hasan biraz şöyle sürütüyor da.
Hayır. Hasan değil bence, Hasan değil.
Hasan değil ya.
Dişlerini göstermiş çok iyi gördüm.
Hasan olamaz.
Evet şimdi ben hadi
Ya belki olabilir, bilmiyorum.
Oylamaya geçelim mi?
Kerem değilse Hasan.
Geçelim geçelim, ben kimin yapacağımı da.
Kerem değilse Hasan. Kerem değil.
Oylamaya geçiyor muyuz arkadaşlar? Ee, evet.
<laughs> Bilmiyorum. Ee,
Kerem de ya.
Bilmiyorum diye bir oyun yok. O yok.
Kerem de.
o pes geçmek mi? Hadi hızlı ol.
Yok.
Kerem, Kerem. Kerem'e ver.
Kerem mi? Tamam Kerem.
Kerem.
İki Kerem.
Kerem.
Üç Kerem.
Net gitti.
Kerem.
Net.
Tamam Kerem.
Dört Kerem.
Net net.
Beş Kerem.
Kendim.
Altı Kerem ve Kerem gelsin. Katil değildi Kerem. Vampir değildi.
Hasan.
Çok saçma bir oy kullanmaydı. Ve bir dakika.
Hasan.
Abi abi
Bir dakika.
Yalancı.
direkt direkt Kerem'i suçluyor bak.
Hayır.
Herkes göz.
Kerem değilse Hasan değil.
Direkt Kerem'e.
Herkes ya arkadaşlar.
Direkt Kerem'e. Direkt Kerem'e.
Arkadaşlar.
Direkt Kerem'e.
Arkadaşlar susar mıyız?
Hayır, Kerem değilse Kerem değilse Hasan değil.
Arkadaşlar uyuyorsunuz. Uyuyorsunuz.
Kerem değilse Hasan değil.
Tartışmada konuşuyoruz ve vampirler gerçekten bu eli iyi oynadı.
Hasan bak Hasan'a bak Sen niye sevsin?
Herkes gözlerini kapatsın.
Ya sen neyse.
Vamp herkes gözlerini kapatsın.
Tamam.
Vampirler öldürmek istedikleri oyuncuyu seçsin. Vampirler gözlerini de açsın. Evet, kimi seçiyorlar vampirler? Bir göstersinler, tam belli olmadı. Evet, vampirler, herkes gözlerini kapatsın. Herkes açsın. Ve Mehmet Akif ölüyor.
Evet. Ne?
Mehmet Akif öldü.
Nasıl ya? Konuşuyordu böyle e, ki, bilmiyorum falan diye.
Mehmet Akif buraya gel.
Nasıl ya?
Sen nasıl düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Öldün. Öldürdüler seni. Bu arada bu oylamayı da yanlış kullanırsanız vampirler kazanıyor.
Şu an, şu an iki kişi değil mi vampirler?
Evet.
Ben söylemiyorum. Evet.
Aha buldum.
Aha, onları.
Aha buldum.
<laughs>
Aha buldum. Aha buldum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış bir şey söyledim. Kusura bakmayın. Şimdi oylamada e, vampirlerimiz bu iki arkadaştı ve kazandılar. Tebrik ediyoruz öncelikle.
Ah be.
Ve çünkü mantıken mantıken Hüseyin ve Hasan bu iki arkadaştan birine oy kullansa bile yetmeyecekti.
Yet.
Ki çünkü bunlar da aynı kişiye oy kullanacaklardı vampir oldukları için.
Aynen.
E, vampirleri tebrik ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Öncelikle tebrik, tebrik ediyoruz.
Bir bir kaldı.
Sağ olun.
E, bir el vampirler, köylüler kazandı. Bir elde vampirler.
Son el oynayalım.
Hayır, yok.
Son el oynayalım.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Evet.
Hüseyin videoyu kapat.
Daha daha bitirişi yapacağım. Sus, bitirişi yapacağım.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Daha çok bu serinin devamını istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.